Ahmet Bey'e bakıyorum. Gülümsemesi bir değişti. Önce böyle mahcuptu biraz. Şimdi böyle bir gergin gülümsüyor. Demek ki aklına şampiyonluğun ışığı düştü efendim. Ne dersiniz?
Bakalım ya, hayırlısı diyorum.
Çünkü iki defa denediler. Ahmet Bey de çok güzel yarıştı. İlk sırada olmasaydı daha yüksek puanlar alırdı. Yani önünde bir 9000 puan olsaydı Ahmet Bey'in 9000'i aşardı bence. Keza Murat Bey az daha aşıyordu. O mahalleli 1 dakika 10 saniyeyi harcamayacaktık. Tuğba Hanım benimle didişmekten <laughs> gördünüz başına neler geldi efendim.
<laughs>
Şimdi sıra sizde. Sizden sonra yarışacak kimse yok. Yani 8800 artı 1 saniye size yetiyor. 10 tane harf alabilecek durumdasınız. Geçeyim mi 14 soruya?
Geçelim.
Hadi bakalım 4 harfliler. Çıkın karşımıza. Yok etme, ortadan kaldırma anlamında bir sözcük. Arapça kökenli bir sözcük. Nokta nokta etmek, yok etmek, ortadan kaldırmak. Bunu yok edin. Ortadan kaldırın. Bombayla patlatın. Alalım bir harf.
Alalım bir harf alalım.
Alırız bir harf. Arapça kökenli yaygın kullanılıyor dilimizde. Sesli harfle başlıyor, dikkatinizi çekerim. Yok etmek, ortadan kaldırmak. Nokta nokta etmek. Ortadan kaldırmak.
Bir harf daha alalım.
Bir tane daha. Yeter. Sessiz harf.
İmha etme.
İmha efendim. İlk elin günahı olmaz. Her zaman söylediğimiz şey çok süre harcattı mı? Biraz. Şimdi tedavisini yaparız. Gerçek. Fransızca kökenli eş anlamlısı nedir gerçeğin?
Gerçek. Sahi.
Fransızca kökenli eş anlamlısı nedir?
Asıl.
Fransızca kökenli eş anlamlısı. Bir harf mi istediniz basarken yine siz?
Bir harf alayım ama.
İstediler. Gerçekçiye ne deriz?
Realist.
Peki bu?
Real.
Reel. İşte beş harfliler geliyor onlar. Tamam, moralinizi bozmayın sakın.
Tamam.
İki defa ayağınız sürçtü diye böyle devam edecek diye bir şey yok. Buralarda olsun zaten. Aşağılarda olduğu zaman büyük problem yaratıyor. Murat Bey'le ne yaşadığımızı gördünüz değil mi? Toparlanması çok zor problemler yaşatıyor. Canınızı sıkmayın. Şimdi bir 500 puan. Sık sık küçük önemsiz kazalar yapan kişilere ne deriz?
Sakar.
Sakar deriz. Hadi bakalım ritmi yakaladık. Bakın ikinci beş harfli cevapta 500 puan kazandırır bence. Bahar Hanım'ın dördüncü sorusu. Doğruluğu kesin olarak bilinmeyen haber. Kulağa gelmiş bilgi. Öyle bir nokta nokta aldım da. Kulağıma...
Duyum.
Hı?
Duyum.
Duyum.
İyi mi?
İyi.
Arka tarafta daha neşeliydiniz ama. Şimdi bir yüzünüz asıldı.
Evet. Evet.
Bir gerek var efendim.
Çünkü orada böyle bir biliyor gibiydim. Şu an bir bilmiyor gibi hissediyorum.
Biliyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Biliyorsunuz yani gayet güzel. Her ikisini de Sakar'ı da duyumu da hiç harf almadan bildiniz. Real'de biraz kafanız karıştı.
Evet.
Kökene dikkat etmediniz ondan.
Onlar kötü.
O da imhanın moralinizi bozmasından dolayı.
Evet öyle oldu.
Şimdi toparladık.
Tamam bakalım.
Geriye 10 tane soru kaldı. 7 tane de harf alabilecek durumdayız.
Tamam.
Yani aslında başladığımızdan daha iyiyiz. Buyur. 6 harfli cevaplara. Sütle beslenen sığır yavrusuna ne denir? Dana. Hayır. Dana denmez.
Ben bir harf alayım.
Alalım mı? Aldık.
Buzağı.
Buzağıdır onun ismi. Şimdi bu soruyu da okuduğumda aklınıza 4 harfli bir kelime gelecek. Zaten yaygın kullanılanı da o. 4 harflisi. O bizim dilimize Fransızcadan girmiş. Bu İtalyancadan girmiş. 6 harfli. Birbirine de çok benziyor ikisi. Zarara uğrama tehlikesi. Nedir?
Zarara uğrama tehlikesi.
4 harflisi nedir? Zarara uğrama tehlikesinin. Zarara uğrama tehlikesini alıyorum.
Risk.
Çok güzel. Hadi 6 harflisi. İtalyancası. İtalyan gibi düşünün. Scorer. Riski bulduk değil mi?
Evet.
Tamam, çok uzağa gitmeyeceğiz oradan.
Riskli. Riski.
Serhat Hacı Paşalıoğlu'nu tanıyor musunuz?
Hayır.
Keşke tanısaydınız.
Harf alsam şey olacak mı? Alayım bir harf alayım.
Alalım mı? Aldık bir harf, çok süre kaybettik çünkü.
Evet.
Bak orada S olması lazım, Z'ye dönüşmüş. Çünkü çok İtalyan da o yüzden.
Bir harf daha alayım.
Buyurun bir tane daha.
Riz.
Bahar Hanım. Nasıl başladığını biliyorsunuz değil mi?
Riz. Rizi.
Rizi, Rizite değil.
Rizite. Rizine.
Rizine de değil.
Rizile.
Bakın İtalyanca.
Rizito.
Nedir?
Rizito.
Rizito da değil. Hayır. Hayır.
Rizito.
Rizito değil, niye ısrar ediyorsunuz? Daha Danilo gibi düşündünüz siz.
Riziso.
Hayır değil. İtalyanca değil.
Rizita.
O T'den bir kurtulun.
Rizilla. Sa. <laughs> Gitti. Rizine değil. T.
Rizito güzel de o T'den bir kurtulun.
Rizit. Ha, Rizino. Riziso. Rizi.
Devam.
Bo. Riziko.
Riziko 400 puan değerindedir.
Hiç duymadım ya. Hiç duymadım yani.
Tamam, bunu çok tekrarlamayın.
Başkasından da hiç duymadım.
Çok tekrarlamayın bunu duymadığınızı.
Tamam. Tamam.
Buyurun, yenisi geliyor efendim.
Ve benzeri anlamında laf kalabalığını ortadan kaldıran bir sözdür.
Ve benzeri.
Ki başlangıcı da aynı.
Bil. Bil.
Saydım, saydım, saydım ve benzeri ve benzeri ve benzeri. Artık sayamıyorum. Denden gibi bir kelime.
Gibi gibi. Ve benzeri.
Başlangıcı da aynı. Ve benzeri.
Ha.
Öyle başlıyor. Saydım, sıraladım, sıraladım. Artık sıkıldım ve velhasıl değil.
Velhasıl.
Ve benzeri, ve benzeri, ve benzeri. Hatta kısaltması daha çok kullanılır.
VB.
Ve ben. <laughs>
Ay gitti ya. Gitti, hayır, harf alayım.
Harf alın, harf alın.
Süre de gitti.
Buyurun bir harf.
Vesaire ya.
Vesaire. Yapılacak şey gözü karartmak.
Olsun. Hayırlısı olsun.
Bitmedi, bitmedi, bitmedi.
<laughs>
Hemen böyle yani yelkenleri suya indirmeyin. Ben başka bir şeyden bahsediyorum. Ben bir böyle amok koşucusu diye bir şey vardır.
Evet.
Kitabı da var.
Kitabı var. Evet.
Çok popüler, okumuşsunuzdur. İşte ona bürünmenizi istiyorum. Gözünüzü karartın, 10 harfli cevaplara doğru koşun.
Evet.
Başka türlü olmaz zaten.
Kaç sorum var? Daha çok var tabii.
7 tane soru var.
Çok var. Sürede yok.
Üçünde harf alabilirsiniz. Çok kötü durumda değiliz. Kötü olan kısım 42 saniye var.
Evet.
Fakat yapacağınız şey soruyu göreceksiniz, tokatı indireceksiniz.
Tamam.
30 saniyede de değerlendirmeyi alacaksınız.
Tamam.
Hazır mıyım?
Hazırız. Ben hazır.
Ben hazır mıyım?
Ben hazırım.
Siz hazırsınız. Ben hazır mıyım?
Siz hazır mısınız?
Siz?
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Tamam.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Üstündeki şeyleri düşürmek veya temizlemek için bir şeyi sarsarak sallamak.
Allah o değil. Elemek değil.
Elemek değil, elemek değil. Halıyı mesela eleyemezsin ama silkersiniz.
Silkmek.
Haydi yenisi gelsin, ne de kolay soru. Çok kolay soru. Toplu olarak hep birden herkese. Herkese. Hep birden. Hep birden merhaba. Herkese merhaba. Toplu olarak merhaba. Harf mi istediniz?
Hayır. Herkese.
Bahar Hanım, merhaba. Toplu olarak merhaba.
Mm-mm. Toplu olarak herkese. Hep birlikte.
Hep birden merhaba. Herkese merhaba.
Tümü, tüm, tam. Aa.
Ya böyle kalıp olarak düşünün. Herkese merhaba. Biraz böyle eskisi eskilerin söylediği ama unutulmuş bir şey de değil. Herkese merhaba. Cümleten merhaba.
Biz zaten bitse de gitse moduna girdik.
Gittim, evet.
Değil mi? Kabul etmek lazım.
Ya ve çünkü arkada çok iyiydim, o yüzden moralim bozuldu şu an. Ağlayayım mı?
Ağlamayın. Ağlamayın. Bir daha geldiğiniz zaman bu hırkayı giymeyin.
Tamam.
Bu hırka depresyon hırkası.
Tamam.
O çekti sizin enerjinizi.
<laughs> Tamam.
Vallahi. Hadi gelsin yenisi bakalım. Çevreye göz gezdirmek, araştırmak.
Bakınmak.
Nedir?
Bakınmak.
İşte odur. Yenisi geliyor. Orada da harf almıyorsunuz. İyice canınızı sıkıyorsunuz. Ha gayret. Destek veya beğeni gösterisi. Seyircinin destek veya beğeni gösterisi.
Alkışlama.
Hepsi birden alkışlama, beraberinde sloganlar, helal olsun, ıslık, lay lay, buyurun.
Tezahürat.
Bir hükümdarlık unvanı desem de yeter. 9 harfli olduğunu söylesem bence kendi başınıza bulursunuz. Şu yan bilgi eklensin kenara. İlhan da denen hükümdarlık unvanıdır. Bu batı kökenlisidir.
İmparator.
İmparatordur efendim. Sokak jargonuyla aranız nasıl?
İdare eder.
İdare eder mi? Bir bakalım. Argo'da dolandırmak, hile ile birinin parasını yemek. O kişiyi dolandırmak, hile ile birinin parasını yemek. O kişiyi
Tökezletmek.
yemek. Burada önemli olan kısım yemek.
Parasını yemek.
Yemek. Hem de nasıl yemek?
Beleşçilik.
Hayır. Mekmak diye bitsin. O kişiyi yemek.
Ha, mekmak.
Hem de nasıl yemek? Pişirmeden böyle.
Ha, ham.
Hamken yemek. Bravo.
Ham ham yemek.
Ham.
Ham.
<laughs> Tek kelime.
<laughs> Hamlan mı?
Bir harf alalım mı?
Harf almayalım.
Bir harf alalım.
Alalım.
Böyle pişirmeden.
Köz, köz, göz, göz göz yemek.
Közle, göz. Göz göz yemek değil. Tek kelime bu.
Dön.
Söğüşlemek. Duydunuz mu böyle bir tabir?
Duydum ama yapamazdım. Çok kötü oldu.
Son soru son cevap.
Son soru yapacak bir şey.
Harf alın.
Alayım, aynen. Bir harf alayım.
Baştan savma bahane.
Bir tane daha alayım.
İnandırıcılıktan uzak mazeret. İnandırıcılıktan uzak mazeret.
Sudan sebep.
Sudan sebep. 800 puan değerinde. Olmadı istediğimiz gibi ama Bahar Hanım'ın zerafeti yeter.
Çok üzüldüm.
Bir kocaman alkış kendisine.